Böyle vesileler gerçekten dostlarla, arkadaşlarla bir araya gelmek için çok güzel vesileler. Bu vesileyle de kendisine çok teşekkür ediyorum. Yani bu teşebbüs önemli bir teşebbüs. Arkadaşlarımız hep bahsettiler. Allah hayırlı etsin. Cenab-ı Hak inşallah burada insanlara şifa vesilesi olma konusunda arkadaşlarımıza yardımcı olsun. Bu tıpla ilgili hizmetleri vermek zordur Sayın Bakan. Gerçekten kolay bir iş değil. Hani siz dediniz ya karlı bir iş falan. İnşallah karlı da olur. Allah hayırlı bereket versin. Ama gerçekten zor bir iştir. Mesuliyeti yüksek. Bir taraftan çok itina gerektirir, çok emek gerektirir. Dolayısıyla böyle bir alana müteşebbis olarak adımını atan Kemalettin kardeşime teşekkür ediyorum. Bahsedildi. Gerçekten e, genetik aslında bugün de önemli ama gelecekte çok daha önemli olacak.